Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir girdi matrisi üzerine bir filtre matrisi nasıl uygulanıyor? Bununla ilgili sizlere bir önceki videoda kısa bir bilgi vermeye çalışmıştım. Bugün ise bu filtre matrislerinin biraz çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. Çok fazla aslında kullanılan filtre matrisi var. Ancak bu videoda sizlere hem Python üzerinde bir fotoğraf filtreleme işlemi nasıl gerçekleştiriliyor, hem de bunlarla ilgili birkaç tane filtre yapısını göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir fotoğraf yapısı indirdim internetten. Herhangi bir fotoğraf olabilir tabii ki bu. Öncelikle Python üzerinde bir fotoğraf yapısı nasıl okunur? Bununla ilgili bilgi sahibi olalım. Şimdilik Colab'da işimiz yok. O yüzden yine eski yapıda kullandıklarımız gibi Visual Studio Code yapısını kullanalım şimdilik. Şimdi ilk önce arkadaşlar görüntü işleme yapısını kullanabilmemiz için tabii ki farklı kütüphaneler var ama en fazla kullanılan, en sık kullanılan kütüphanelerden bir tanesi OpenCV kütüphanesi. Bunun için pip install dedikten sonra arkadaşlar OpenCV diyoruz. Tire dedikten sonra Python diyoruz ve yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben de yüklü olduğu için bunun konumunu direkt olarak gösteriyor. Peki hemen tekrar başa dönelim. Öncelikle bir NumPy kütüphanesi alalım arkadaşlar. As np diyelim. NumPy kütüphanesiyle de artık işlerimiz var. Çünkü matrislerle, tensörlerle uğraşacağımız için bir array yapısına ihtiyacımız var. Diğer yapımızda import cv2 diyorum arkadaşlar. CV2 OpenCV yapısını kullandığı kütüphane yapısı aslında. Başka şuradan import matplotlib yapısını alalım. Nokta pyplot as plt diyelim. Daha sonra şuradan SciPy yapısı içerisinden signal diyelim ve daha sonra import dedikten sonra convolve yapısını çağıralım. Convolve 2D yapısını çağırıyoruz. Şimdi NumPy'yi kullanacağız array için. Görüntü okuma işlemi için CV2. Yine Matplotlib üzerinden görüntü nasıl gösteriliyor, bunu göreceğiz. Daha sonra da evrişim yapısı nasıl gerçekleştiriliyordu? Matris yapısını, giriş matrisi üzerinde filtre matrisimizi aslında convolve ederek bu işlemi gerçekleştiriyorduk. Peki öncelikle resim yapısı nasıl okunuyor, buna bakalım.
Resim isimli bir değişken tanımladım arkadaşlar. Daha sonra diyorum ki cv2 nokta imread yapısıyla aslında bir okuma işlemini gerçekleştireceğim. Bunun için yapım masa üstündeydi. Şuraya geldim. Hemen özellikler kısmından şurayı kopyaladım. Konum belirtiyorum aslında. Yaptığım işlem o arkadaşlar. İsmine de zaten örnek demiştim. Örnek nokta jpg diyoruz. Kısaltması, yani uzantının kısaltma yapısı. Farklı uzantılarda fotoğraf olabilir. O yüzden bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Peki bunu nasıl görselleştirmem gerekiyor? plt nokta imshow diyorum ve resim yapısını buraya gönderiyorum. plt nokta show diyerek de artık masa üstündeki o tanımlamış olduğumuz resmi bir gösterelim bakalım. Çalıştırsın, herhangi bir hatamız var mı onu da yine bu noktada görürüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf yapısını bize getirdi. Ama tabii ki bir sıkıntı var bu noktada. Renklerinde bir problem var dikkat ederseniz. Çünkü orijinal resme baktığınızda bu çiçeğin ortasının sarı olduğunu görüyoruz. Bu noktada da bakın bir mavi olmuş. Bu aslında okumanın konum yapısı ile ilgili. Yani bir RGB yapısı var sonuçta. Arka planda çalışan bir RGB yapısı var ve bunu aslında tanımlamam gerekiyor ki ben orijinal renkli yapıyı alabileyim. Şimdi sonuçta sarı rengine ulaşabilmem için RGB üzerinden aslında bir renklendirme almam gerekiyor. Bunun için tekrardan şuraya resmi tekrar tanımlıyorum arkadaşlar. Resim diyorum. Eşittir dedikten sonra CV2 yapısı üzerinden yine işlemimizi gerçekleştiriyoruz. CVT Color isimli bir fonksiyon kullanıyoruz. Burada ilk önce bu işlemi yapacağı hangi dosya? Resim. Yani bir üstteki aslında tekrardan tanımlıyorum resim parametresini. Virgül dedikten sonra cv2 nokta büyük harfle color yazıyorum. Alt tire dedikten sonra arkadaşlar BGR2 diyorum ve RGB diyorum arkadaşlar. Bu aslında RGB kanallarını bana getiren bir yapı. Şimdi tekrar çalıştırdığımda artık RGB kanalı çalışacağı için orijinal ortası sarı olan fotoğrafı bu şekilde görebiliyoruz. Şöyle tekrardan orijinalini açtığımızda yine görmüş olduğunuz gibi aynı fotoğrafı ben bu şekilde okumuş oluyorum. Tabii ki yine eksenler içerisinde sonuçta Matplotlib üzerinde bir grafik yapısı okuma gibi düşünebilirsiniz. Ancak önemli değil. Bu noktada artık RGB kanalı olan bir resmi nasıl okuduğumuzu bu şekilde görmüş olduk. Şimdi şurayı şöyle bir kaldıralım şimdilik. Görüntüleme işlemiyle ilgili. Şurayı da hatta silelim. Şimdi neye bakalım arkadaşlar? Öncelikle bu fotoğraf yapısının giriş matrisini bir bakalım. Bunun için şuradan input diyorum. Input diye bir değişken oluşturdum. Bunun için np nokta asarray Diyorum arkadaşlar ve resim yapısını okuyorum. Daha sonra print input diyerek artık bu resmi oluşturan 3 kanallı yapıdaki o giriş matrisini bu şekilde okuma işlemini gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi aslında 3 kanal yapısından oluşan bir değer. Tabii ki bunu da nasıl, hatta şöyle input mat da diyebiliriz. Input matrisi adını verelim arkadaşlar. Kafamız karışmasın. Bu yapı üzerinden örneğin shape diyorum. Shape'i çalıştırdığım zaman bana aslında kaç kanal olduğunu gösteriyor. Bakın 1024, 1126 şeklinde oluşan matris yapısının 3 tane kanalı olduğunu söylüyor. Bu 3 kanal yapısı aslında bizim RGB'den gelen 3 kanal yapısı arkadaşlar. Bunu da gördüysek artık filtreleme işlemlerimize geçebiliriz arkadaşlar. Ama burada önemli olan bir nokta var. Yapı üzerinde 3 kanallı bir resim yapısında çalışıyor ise ki gerçek hayatta zaten bunun çoğu 3 kanallı olacak. Buradaki veri yapılarının sayısal olarak fazla olmasından dolayı işlemcilerimize çok fazla yük binebiliyor. Bunun için grileme dediğimiz aslında bir yöntem devreye giriyor arkadaşlar ve sıklıkla kullanılan bir yöntem. İsmi grileme olması renk açısından düşünmeyin. Grilemenin yaptığı işlem şu aslında. RGB içerisinden gelen 3 kanalı tek kanalda topluyor arkadaşlar ve bu da aslında veri okuma ve veri işleme açısından biraz daha bizlere hız kazandırıyor. Bunu da isterseniz şuraya hemen alalım. Resim gri diyelim arkadaşlar. Grileme işlemine. Aslında yaptığımız yine yukarıdakinin aynısı. Şöyle burayı kopyaladım. Sadece buradaki color yapısını arkadaşlar BGR2 RGB yerine büyük harfle gray diyorum arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan okutturduğumuzda, yapıyı okutturduğumuzda 3 kanal yapısını şöyle birlikte daha net göreceksiniz. 3 kanal yapısını artık, özür diliyorum. Tabii şunu yazmaz isem input matrisi tekrar diyelim. Teker teker oluşan kanal yapılarını aslında tek kanal içerisinde bana göstermeye çalışıyor. Ama tabii ki burada neyi hatalı yaptık grilemede. Çünkü aynısını getirdi. Bir saniye. CVT color tamam. BGR2 grileme işlemini gerçekleştirdim. Ama tabii ki burada resmi okuduk. Resim griyi okuyacağız. Özür diliyorum. Şimdi bir daha bakalım shape yapısıyla tekrardan bir çalıştıralım. Yani burada resim gri tanımladık ama aşağıda <laughs> direkt yine resmi yapıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi shape yapısındaki 3 kanal gitti. Yani aslında bu ne yaptı? RGB'den gelen 3 kanalı tek kanala indirdi. Bunu da şu şekilde görebilirsiniz. Tekrardan çalıştırdığımızda artık matrisin boyutlarının biraz daha büyüdüğünü ama tek bir kanaldan veriyi aldığını görebiliriz arkadaşlar.
Bu genellikle yapılır, kullanılır, aktif olarak kullanılır. Çünkü RGB kanalından gelen fazla 3 kanaldan farklı gelen yapılarda hız kazanmak adına kullanılan bir yöntem. Peki artık okuma işlemini de gerçekleştirdiğimize göre filtreleme işlemlerini yapalım. Şimdi filtreleme yapıları aslında amaçlarına, çeşitlerine göre biraz fazla. Hepsini tabii ki öğrenmek, görmek çok mümkün değil. Ama en azından bu filtreleme işlemleri neler yapıyor? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Çeşitlerine baktığımızda kenar belirleme dediğimiz aslında resimdeki nesne yapısının sınırlarını ortaya çıkartabilecek kenar belirleme filtreleri var veya işte blurlama filtreleri var gibi farklı filtrelemeler var arkadaşlar ve bunların kendilerine ait olan aslında matris yapıları var ki bunların filtre matrisi olduğunu zaten biliyoruz. Şimdi mesela Prewitt filtresi diye bir filtre var arkadaşlar. Yine sıklıkla kullanılan kenar sınırı belirlemek için kullanılan bir filtre yapısı. Bunun için kendisine ait olan matris yapısı var. Ancak matris yapısı iki matristen oluşuyor. Şimdi kenarları belirlerken alanı hem x ekseninde hem y ekseninde tarama yaptığı için bu ikisini ayrı ayrı matris yapısında tutuyor arkadaşlar. Şimdi yaptığımızda daha net bir şekilde anlayacaksınız. Şöyle Prewitt diyelim. Prewitt'in öncelikle x ekseni için olan matrisini tanımlayalım. Np.array diyorum. Bir array tanımlayacağım. Bunlar eksi 1, virgül 0, virgül 1. Daha sonra ikinci kısım eksi 1, virgül 0, virgül 1. Üçüncü kısımsa yine eksi 1, virgül 0, virgül 1. Bu aslında Prewitt filtresinin resmin x kanadı üzerinde, yani x ekseni üzerinde bir belirgenlik, bir sınır aslında çizmek için kullanılan bir yapı arkadaşlar. Tabii ki bunun bir de y ekseni için olanı var kenar belirlemenin. Burada da bunlar 1, 1, 1 olacak. 0, 0, 0 olacak. Şurada eksiği silelim. Bu da eksi 1, eksi 1 ve eksi 1 değeri olacak arkadaşlar. Şimdi bunlar Prewitt filtresi. Şimdi bunları nasıl okuyacağız? Bunun için tabii ki öncelikle convolve etmem gerekiyor. Elimdeki input, yani giriş matrisi üzerinden convolve etmem gerekiyor. Bunun için öncelikle out diyelim. Daha sonra out 1, out 2 şeklinde ilerleriz. Öncelikle şuradan convolve yapısını çağırıyorum. Buradan öncelikle benim neyi almam gerekiyor? Input mat yapısını almam gerekiyor. Şöyle input. Hatta şöyle yapalım. Şu input mat 2 olsun arkadaşlar. Bir de resmin orijinalini görebileceğimiz yapıyı alalım. Şurayı şöyle siliyorum. Bu da zaten resmin, yani grilendirilmemiş işlemi yaptığımızdaki yapıya input mat diyelim. Yani input matrisi. İkincisi grilenmiş şeklinde input mat 2 diyelim arkadaşlar.
Şimdi öncelikle benim input mat üzerinden işlemlerimi gerçekleştireceğim için, yani bu giriş matrisine filtre uygulayacağım için öncelikle convolve yapısına benim input mat 2'yi göndermem gerekiyor. Daha sonra previt x'i göndermem gerekiyor. Devam ediyorum. Aldım, kopyaladım. Alt kısma yapıştırdım. Out 2 diyorum. Yine input mat 2 üzerinden gerçekleştirecek. Ancak bu sefer y ekseni üzerinden previt filtresini çalıştıracağı için y değerini buraya getirmiş olduk arkadaşlar. Daha sonra bunları görselleştirelim. Birlikte görmek için aslında şöyle bir şey yapalım. Fig ax diyelim. Eşittir dedikten sonra plt.subplots diyorum. Bir satıra 4 tane resim sığdırsın. Ax 0 yapalım. Ax 0 değeri imshow diyorum. Imshow'a öncelikle neyi getirsin bana? Orijinal resmi getirsin. Orijinal resmin matrisi nerede? Input mat'te. Geldim. Buradan input mat'i seçiyorum arkadaşlar. Sonra ax 0'a bir de title ekleyelim. Şöyle set alt title diyelim. Buna orijinal resim diyelim. Orijinal resim adını verelim. Sonra şurayı şöyle kopyalayalım. Daha sonra ax1, yani birinci değerler için neyi vereceğim? İkinci olarak da yani ax1 ikinci resmim, ikinci resmimi de input mat 2'den gelen grilenme işleminin nasıl olduğunu görebileceğimiz yapıyı bizlere göstersin. Şuraya da şöyle grileme resim diyelim arkadaşlar. Ax 2 yani üçüncü fotoğrafımız ne olacak? Burada da ilk filtrenin yani x ekseni filtresinin uygulandığı out'u alalım arkadaşlar. Bunun için ise buraya out yazıyorum. Buradaki title'ına da ne yazalım? X eksen filtre yazalım arkadaşlar. Ve son olarak y ekseni üzerinden filtrelemeyi görebilmek için buradaki üçüncü indeksi kullanıyorum. Üçüncü indeks out 2'den gelecek. Burası da y ekseni olacak arkadaşlar. Ve plt.show değerini giriyorum. Şimdi orijinal grileme ve filtrelemelerin uygulanmış olduğu fotoğrafları yine birlikte görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burası orijinal resim, yani elimizdeki 3 katmanlı gelen RGB. Burası grileme işleminin yapıldığı yer, yani RGB kanalının tek kanala düşmüş olduğu veri işleme hızımız açısından önemli olan bir işlem yapısı. Daha sonra filtreler devreye giriyor. Şimdi filtrelerin devreye girmesi aslında bu resim içerisindeki sınırların hem x ekseninde yani bu şekilde hem de yatay eksen yapısında bir tarama işlemi gerçekleştiriyor. Yani asıl amacımız elimizdeki fotoğraf resim içerisinden özellik alabilmemiz adına arkadaşlar buradaki sınırları aslında tespit etmeye çalışıyoruz. Bu filtrelerden bir tanesi Prewitt filtresi. Bunun için yani bu özellik yapılarının tespit edilmesi açısından Birden fazla filtreleme yapısı mevcut arkadaşlar. Yine onları da zamanı geldiğinde tekrar tekrar göreceğiz. Zaten bol bol filtreleme işlemlerinde yine birlikte yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu yapının ana amacı buydu. Yani orijinal resim grileme, daha sonra buradaki bir filtreleme işlemi sonucunda, yani filtreleme sonucunda aslında şekil sınırlarının daha belirgin olduğunu daha net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ana amacımız da zaten buydu. Hem x ekseni hem y ekseni, yani hem yatay hem dikey olarak bir tarama işlemi gerçekleştiriliyor ve bunun içinse buradaki nesneler, bizim amacımız ne aslında? Buradaki nesneler üzerindeki farklılıkları yakalayabilmek, doğru bir sınıflandırma yapabilmek. İşte filtreleme yapısının da ana amaçlarından bir tanesi bu arkadaşlar. Buradaki resim üzerindeki sınır yapısını daha net bir şekilde bizlere vermek üzere çalışan bir sistem. Yine Prewitt dışında kullanılan mesela Sobel filtresi isimli bir filtre var. Yine aslında Prewitt filtresiyle aynı görevi görüyor arkadaşlar. Kenar çizgilerinin tespit edilmesi açısından kullanılan bir filtreleme yapısı. Hemen isterseniz onu da kısaca şöyle gösterelim. Şuraya geldim. Şuradan hatta şunları bir tane kopyalayalım. Burası yine Sobel adını verelim arkadaşlar. Şöyle küçük yazalım. Sobel X, Sobel Y olsun. Kenar belirleme yapısı olduğu için yine dikey ve yatay olarak iki matristen oluşan bir filtreleme matrisi arkadaşlar. Sobel X açısına baktığımızda -1, 0, 1 ama ortadaki değerler -2, 0'a 2 değerine geliyor. Yine en son olan matris -1, 0, 1 değerlerinde kalıyor. Y eksenine geldiğimizde bu matris 1, 2, 1 matrisi 0, 0, 0, -1, -2, -1 değerine gelen bir matris yapısı oluyor. Şimdi out yapısına ne yaptık? Prewitt X'i gönderdik. Out 2'ye Prewitt Y'yi gönderdik. Şurayı isterseniz şöyle kopyalayalım. İki tane de buraya göndereceğim. Burası out 3, burası out 4 olsun. Buraya Sobel X'i gönderiyorum. Buraya ise Sobel Y değerini gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl yapacağız? 4 tane çıktı. Artık orijinal resmi ve grilenme işleminin gerçekleştirilmiş olduğu resmi nasıl görüntüleyeceğimizi biliyoruz. O yüzden bunları buradan silelim. Yine 4 tane olacak. Burada Prewitt X, Prewitt Y, Sobel X, Sobel Y değerlerini bu noktada ulaşmaya çalışacağız. O yüzden 4 tane yapı bize yeterli. Herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Şimdi ilk olarak buradaki ne yapalım arkadaşlar? Out'u gönderelim. Out yapısını gönderelim. Hatta şöyle bir cmap parametresi var arkadaşlar. Bu arka tarafı biraz daha böyle net görebilmemiz için grileme işlemi yapıyor. Yani gri renge çeviriyor.
Bu cmap'i de bu noktada kullanalım. Şimdi ilk olarak ne verdik? Out. Out neydi arkadaşlar? Şuraya Previd X adını verelim. İkinci eksene out 2'yi göndereceğim. Şuradan out 2'yi gönderiyorum. Yine cmap parametresini şöyle gray diyelim. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu da Previd Y. Out 2 Previd Y değeriydi. Şuraya geldi. Bunu da yaptık. Burası out 3. Yine bir cmap gönderelim. Bu da gray olsun. Burası da artık arkadaşlar ne olacak? Out 3 değeri Sobel. Şunu şöyle yazalım. Sobel'in x ekseni. Geldim. Sobel x ekseni. Buraya da out 4 yapalım. Yani dördüncü <clears throat> çıkışımızı yapalım. Burası da Sobel Y olsun arkadaşlar. Şimdi Previd ile Sobel arasında aslında çok büyük fark yok ama genellikle Sobel daha keskin, belirgin bir anlam çıkarttığı için daha fazla kullanılan bir yapı. Bu arada şurayı grilemedik galiba. O yüzden orası <laughs> yeşil gözüktü. Onu gördüm. Tekrardan bir daha çalıştıralım. Karşımıza gelsin arkadaşlar 4 yapı. Previd X, Previd Y, Sobel X, Sobel Y değerleri arkada grileme işlemleri gerçekleştirilerek yapılan yapı arkadaşlar. Bu fotoğraf üzerinde aslında çok fazla bir ayrım gözükmese de Sobel X'in Previd X'e göre daha keskin bir sonuç ortaya çıkarttığı biliniyor arkadaşlar. Dediğim gibi aslında bütün filtrelerin ana amacı bu. Elimizdeki resim yapısından özellik çıkartmak aslında. Yani sonuçta ana amacımız, eğer örnek veriyorum bir model kedinin kedi olup olmadığını bilebilmesi için tanımlamış olduğu yapıdan çıkarttığı özellikleri aslında ne yapması gerekiyor? Taraması gerekiyor. Burada kedi özelliğinin dışında bir özellik yakalar ise bu durumda ilk önce diyor ki bu kedi değildir. Eğer başka bir bilgi yüklenmediyse, yani bir köpek yüklenmediyse, yani kedi olmadığında neyle karşılaştıracağını bilmediğinde modeli o noktada durdurur zaten. Ama bunun gibi kediler, köpekler, kuşlar, ağaçlar, insanlar, nesneler, bunları ben bilgisayara gönderirsem, bundan öğrenmesi için bilgisayara gönderirsem bunlar arasındaki aslında farklılıkları yakalamaya çalışıyor. Bu farklılıkları yakalarken de özellikleri kullanıyor. Özellikler dediğimizde bir resim nesnesinin özelliği nedir aslında? Bu resmin oluşturan piksel sınırları. İşte piksel sınırlarında buradaki filtreleme yapısıyla belirtmeye, belirlemeye çalışıyor arkadaşlar.
Ana mantık hepsinde bu aslında. Filtreleme işlemlerinin ana mantığı hepsinde bu arkadaşlar. Sadece örnek olması açısından ben iki tanesini sizlere gösterdim. Zamanı geldiği zaman özellikle örnekler yaptığımızda farklı filtreleme yöntemlerinde ne işe yaradığını yine birlikte öğreneceğiz. Yoksa bu videoda hepsini teker teker sizlere göstersem artık bu video ne kadar sürer bilmiyorum. O yüzden mantığını bilelim, filtreler ne işe yarıyor bunu bilelim arkadaşlar. Daha sonra yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde o filtreleri yine birlikte deneyeceğiz, göreceğiz ne işimize yarıyor. Bunları da tespit etmiş olacağız arkadaşlar. Hatta burada 3x3'lük bir matris yaptık ama daha farklı 5x5 matrisler, 7x7 matrisler, 2'den daha fazla matris yapıları gibi farklı filtrelemelerinde kendilerine özgü olan farklı yapıları var arkadaşlar. Ama ana hedefimiz filtrelerin bu fotoğraflar üzerinden, bu resimler üzerinden piksel farklılıklarını ortaya çıkartabilmek adına bir özellik ortaya çıkartmaya çalışıyor arkadaşlar. O zaman çok daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.